Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları dokuzuncu Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. yedinci ünite üçgenler, dik üçgende trigonometri iki testini çözeceğiz. Hemen ilk örneğimize başlayalım. Birim çember verilmiş. Bakın birim çember üzerinde bir B noktası veriliyor. Buna göre alfa kaç derecedir diyor. Alfayı bulmak için öncelikle bu tarafı bulmamız lazım. Buna da bakın beta diyelim. Şimdi buranın öncelikle K noktasını bulmamız lazım. Birim çemberde şunu biliyoruz. X kare artı y kare her zaman için yarıçap bir olduğu için bir yapar. O zaman öncelikle yerleştirelim. X dediğimiz budur. Y dediğimiz de budur. X gördüğümüz yere eksi bir bölü ikiyi yerleştiriyoruz. Y gördüğümüz yere de K'yı yerleştiriyoruz. bir yapıyormuş. Burası bakın bir bölü dört artı K'nın karesi eşittir bir yapar. K kare eşittir bir eksi bir bölü dört olur. Bu da üç bölü dört yapar. Bakın K'nın karesi üç bölü dört ise her iki tarafın karekökünü alırsak K ya buradan bakın kök üç bölü ikidir. İstersen şöyle alalım. Ya da K buradan eksi kök üç bölü ikidir. Çünkü karesi ne yapıyor? üç bölü dört yapıyor. Şimdi burada bakın K pozitif mi negatif mi? Öncelikle bakalım K şuraya geleceği için burası pozitiftir. Yani burası kök üç bölü ikiymiş. Şuraya baktığımızda şuranın da bir eksi bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Artık biz bakın rahatlıkla şey yapabiliriz. Yani burası kök üç bölü iki birim. Burası da bir bölü iki birim uzunluk olarak bakıyorum. Neyi soruyor bize? Alfa açısı soruluyor. Bu hangi üçgendir diye bakarsanız kök üç var, bir var. Burası bir birim. Artık bunun bir otuz altmış doksan üçgen olduğunu görmeniz lazım. Bakın o zaman buranın da otuz derece olduğunu görmek lazım. otuzun karşısında bir bölü iki var. doksanın karşısında bunun iki katıydı. bir bölü ikinin iki katı bir yapar. Demek ki o zaman beta dediğimiz açının da altmış derece olduğunu bulduk. O zaman alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen derece yapar. Bakın bir doğru açıdır. Beta'yı altmış derece bulduğumuza göre alfa da yüz yirmi derecedir. Cevabımız B seçeneğinde. Yine bir birim çember sorusu var. Birim çemberde bir B noktası verilmiş. Bakın bunun apsisi verilmiş. Kök iki bölü üç. Ordinatı da K'ymış. Bakın ne sorulmuş? Sinüs alfa sorulmuş. E bu açı alfa açısı sinüs alfa dedi. Aslında ki şuradaki K değeri soruluyor. Sinüs ekseni buydu biliyorsunuz. Bu da kosinüs ekseniydi. Sinüs değeri sorulduğuna göre biz burayı bulmamız, K'yı bulmamız yeterlidir. Sinüs alfa için. O zaman hani şunu da diyebiliriz. Yani sinüs alfa burada K'ya eşittir. Şimdi o zaman birim çember üzerindeyse bu nokta, o zaman x kare artı y kare eşittir bir ifadesini sağlayacak. O zaman kök iki bölü üç ifadesinin karesi artı y kare eşittir bir. Pardon, y yerine de k'yı yazalım artık. Buradan iki bölü dokuz artı k'nın karesi eşittir bir yapar.
K'nın karesi eşittir bir eksi iki bölü dokuz yapar. Bu da nedir? yedi bölü dokuzdur. Her iki tarafın karekökünü alırsak ya buradan kök yedi bölü üç yapar. dokuz çıkar dışarı ki yedi çıkamadığı için, ya da eksi kök yedi bölü dokuz yapar. Ama biz bunun negatif tarafta olduğunu biliyoruz. Bakın sıfırdan eksi bire doğru gidiyor. O zaman eksi olan ifadeyi alacağız. Yani şu üçtür. Pardon, paydası da dokuz değil üçtür. Eksi kök yedi bölü üç yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Yukarıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur demiş. Bakın geniş açılar var. Geniş açıları nasıl dönüştüreceğini baştaki bilgilerde söylemiştik birinci videonun başında. Hemen birinci videonun baş kısmındaki bu bilgilere bakabilirsiniz. yüz seksen derece tamamlayan açıyı alıyorduk. altmış derecedir yüz yirmi yüz seksene tamamlayan ama kosinüs de eksidir. Eksi kosinüs altmıştır. Çünkü kosinüs yüz yirmi ikinci bölgededir. İkinci bölgede kosinüs de nedir? Negatiftir. Ona dikkat edeceğiz. Kosinüs altmış eşittir. Yine aynı şekilde tanjant eksi tanjant kırk beşe eşittir. Bunu şöyle yazabiliriz. Eksi kosinüs altmış artı tanjant kırk beş şeklinde yazabiliriz. Hemen o zaman hemen çizelim otuz altmış doksan üçgenimizi ve kırk beş kırk beşi. Şurası otuz olsun. Şurası altmış olsun. Burası birdir. Kök üçtür ve ikidir. Yine kırk beş kırk beşi çizersek bakın şöyle. Şurası bir, bir, burası kök ikidir. Kosinüs altmış neydi? altmışın komşusu bir, hipotenüs ikidir. Eksi bir bölü iki yapar. Tanjant kırk beş karşı bölü komşudur. Unutmayacağız. Her zaman için bir yapar. Eksi bir bölü iki ile birin toplamı da bir bölü iki yapar. Sonuç bir bölü iki yapar demiş. Doğrudur. Yine bakın yüz yirmi derece var. yüz yirmi derece yüz seksene tamamlayan altmıştır. Ama sinüs pozitifti. Gerçi olmasa da karesi var. Ondan dolayı sorun olmaz. Sinüs kare altmış şeklinde yazılabilir. Yine yüz otuz beş derece bakın yüz seksene tamamlayan kırk beş var. Bu sinüs kırk beştir. Pozitiftir. Ama kosinüs eksilisiydi. Eksi kosinüs kırk beş yapar. Buna dikkat edeceğiz. Hemen buraya bakalım. Sinüs altmış kök üç bölü ikidir. Karesi var. Ve burada çarpmadan eksi geleceği için eksiliği araya alıyorum. Sinüs kırk beş bir bölü kök iki. Kosinüs kırk beş de bir bölü kök ikidir. Buradan üç bölü dört eksi bir bölü iki yapar. iki ile genişletirsem buradan bir bölü dört yapar. bir bölü dörttür demiş. Bu da doğrudur. Tanjant yüz yirmi tanjant altmışa eşittir ama eksilisidir. Yine sinüs yüz yirmi sinüs altmış eşittir. Buradan iki sinüs altmış gelir. Buna bakalım. Tanjant altmış. Karşı bölü komşudan kök üçtür. Eksi kök üç yapar. Artı iki çarpı sinüs altmış kök üç bölü ikidir. Bunlar birbirini sadeleştirir. Eksi kök üç artı kök üç gelir. sıfır gelir. E bu da sıfır demiş. Bu da doğrudur. Buradan cevabımız E seçeneğinde.
A B C D dik yamukmuş ve bilgiler verilmiş. Buna göre C açısının kosinüsü soruluyor. Bakın C açısına alfa dersek, şu açıya da B dersek yamuğun özelliği, bakın tabanları birbirine paraleldi. Paralel olduğu için şunu biliyoruz. Alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen derecedir. O zaman kosinüs sorulduğunda bana kosinüs alfa soruluyorsa yüz seksene tamamlayan beta olduğu için beta eksilisidir. Eksi kosinüs beta diyebilir. Yani beta'yı bulsak kosinüsünü eksilisini alsak olur. O zaman hemen ben şuradan tamamlama yapıyorum. Aşağıya dik inersem şurası beş birimdir. Tamamı dokuz olduğu için buraya dört kalır. Burası üç ise burası üçtür. üç, dört, beş üçgenidir bu. O zaman ben şunu diyebilirim. Eksi kosinüs beta kosinüs komşu bölü hipotenüstü eksi dört bölü beş şeklinde yazabiliriz. Cevabımız D seçeneğinde. A B C D kareymiş. E F A B'ye paralelmiş. O zaman paralellik varsa dikkat edeceğiz. O zaman neyi soruyor? Tanjant E K C. Yani şu açı alfa. O zaman ben şurayı bulsam, buranın tanjantını bulsam yeterlidir. Ve bunu biliyorum ben. Bakın burası doksan derecedir. Burası kırk beş derece oluyordu kare olduğu için. O zaman burası da kırk beş derecedir. Aslında burası kırk beş derecenin açı bulsak, yani burası yüz otuz beş derecedir. Bize aslında tanjant yüz otuz beş derece sorulmuş. Biz şunu biliyoruz. Eksi tanjant kırk beşe eşitti. E, tanjant kırk beşin de bakın burası bir, bir alırsak karşı bölü komşudan dolayı bir yaptığını biliyoruz. O zaman cevabımız eksi birdir. C seçeneğinde. X açısı doksan ile yüz seksen arasında geniş bir açıymış. Sinüs x kök beş bölü beş verilmiş. O zaman bakın öncelikle hemen bir dik üçgene yerleştirelim. Öncelikle dar açı gibi düşünelim. Şuraya x ise eğer, bakın sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüstü. Burası beştir. Ben şurayı bulmaya çalışalım. Buraya da a diyelim. beşin karesi yirmi beş eşittir. Kök beşin karesi beş artı a karedir. yirmi eşittir a kare ise a da buradan kök yirmi ya da iki kök beştir. Yani burası da iki kök beşmiş. Buna dikkat edelim. Şimdi artık tanjant x geniş açı olduğu için burada tanjant eksi olacak. Kosinüs de eksidir ama karesinden dolayı burası artı olacak. Kotanjant x de eksi olacak. Önünde artı var. O zaman şunu arıyoruz artık biz. Tanjant x hemen bulalım. Karşı kök beş bölü iki kök beş ne yapar? Kök beş bölü iki kök beş ama eksidir. Kosinüsü iki kök beş bölü beşin iki kök beş bölü beşin karesi var.
Eksi ile eksiden dolayı artı olacak. Burası artı kotanjant iki kök beş bölü kök beştir. Hemen şu sadeleşirse eksi bir bölü iki yapar. Bu da sadeleştirdiğim, önce karesini alalım. E, dört çarpı beş bölü yirmi beş yapar. Sonrasında bunlar sadeleşir beş. iki ile de bu sadeleşir iki. iki bölü beş gelecek buradan. Eksi iki bölü beş gelecek. Artı bunlar sadeleşirse de iki yapar. Artı iki. Bu da ne yapar? sekiz bölü beştir. Cevabımız E seçeneğinde. Verilen ifadenin değeri kaçtır diyor. Kosinüs yüz yirminin eksi kosinüs altmış olduğunu artık söyleyebiliriz. Tanjantın eksi tanjant kırk beş olduğunu, bunun da sinüs otuz derece olduğunu söyleyebiliriz. Artık bu üçgeni çizip yapabilirsiniz ama ben artık uzun uzun yapmayacağım. Kosinüs altmışın bir bölü iki olduğunu, eksi bir bölü ikidir. Önde eksi var. Bu eksi ile eksiden artı oldu. Tanjant kırk beşin bir olduğunu biliyoruz. Ve sinüs otuzun ne olduğunu, bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Ama önde eksi var. Eksi bir bölü ikidir. Eksi bir bölü iki ile eksi bir bölü iki eksi bir yapar. Artı birden sıfırdır. Cevabımız B seçeneğinde. Yine geniş bir açımız verilmiş. Tanjantı eksi sıfır yetmiş beşmiş. Bunu şöyle yapabiliriz. yetmiş beş bölü yüz. Bunu da eksi üç bölü dört olduğunu söyleyebiliriz. Sadeleştirirsek hemen bir dik üçgene yerleştirelim. Öncelikle x'i dar açı olarak düşünelim. Buradan tanjant üç bölü dörttü. Burası da beş yapar. Sinüs geniş açı ikinci bölgede sinüs artı olduğu için sıkıntı yok. Sinüs x eşittir. Karşı bölü hipotenüstü üç bölü beştir. Cevabımız C seçeneğinde. Aşağıdakilerden hangisi en büyüktür diye sormuş. Bakın hemen sinüs kosinüslerden oluştuğu için birbirine çevrilebilir. Şöyle bir ayrıntı da verelim burada. Bakın iki açıdan toplamı doksan derece tamamlıyorsa bunlardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Bakın burada kosinüs dört varsa bunu doksan derece tamamlayan seksen altı vardır. Bu sinüs seksen altı eşittir diyebiliyoruz. E yine aynı şekilde bakın bunun da sinüs otuz derece eşittir. Bu da yüz seksen derece geniş açı olduğu için yüz seksen derece tamamlayan ve ikinci bölgede pozitif olduğu için sinüs, sinüs seksen derecedir diyebiliyoruz. Bu da bakın eksi kosinüs altmışa eşittir. E, kosinüs altmış da sinüs otuza eşit olduğuna göre eksi sinüs otuzdur. E, bu zaten negatif olduğu için bu en büyük olma şansı yok. Diğerlerine bakacağız. Bakın birim çembere bakacağız. Hepsi birinci bölgeye aldığımız için artık sadece birinci bölgeye bakmamız yeterlidir. Şurası sıfırdan başlayıp devam etsin. Bakın en küçükleri beş derece var. beş derece şuralarda bir yerde olsun. Ve bunun bakın şeyi sinüs değeri bu sinüs ekseni olduğu için sağ, buraya bakıyoruz. En küçüktür. Yani bu A şıkkı şuralarda bir yerde.
Yine otuz derece var. otuz derece biraz daha yukarıdadır. otuz derecede sinüsü bakın şuralarda bir yerdedir. Bu da C şıkkı olsun. Yine seksen derece var. seksen derece biraz daha yukarıda. seksen derece şuradadır diyelim. Bu da D olsun. Ama burada bakın seksen altı derece var. seksen altı derece doksan dereceye daha yakındır. seksen altının sinüsü de şuralardadır. Bu da B'dir. Bakın burada sıfırdan başlayıp bire doğru gidiyor. Burası birdi. Artış zaten sırası verilmiş. A küçük, C, D, B diye. Bunların en büyüğü B'dir. Buradan bulmuş olduk. Burada da bakın A, B, C verilmiş. Bunların sıralaması sorulmuş. Yine aynı türden bakın bunu ben sinüs yirmi derece olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun da sinüs yüz seksen derece tamamen yetmiş derece olduğunu söyleyebiliyorum. Yine hepsi birinci derece, birinci bölgeye gelmiş oldu. Şöyle sıralarsak bakın yirmi derece daha küçüktür. Şuralarda bir yerdedir. Sinüsü B en küçüktür. yetmiş derece biraz daha yukarıdadır. yetmiş derece bakın şöyle dersek burası C'dir. Ama seksen derece bakın daha yukarıda. seksen derecenin A olduğunu sinüsünü bulduk. Sıralamada çıktı. B en küçük, C, A, B, C, A cevabımız A seçeneğinde. Verilen ifadenin eşiti kaçtır diyor. Az önce de yazmıştık. Bakın iki açı birbirini doksan dereceye tamamlıyorsa birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Bakın otuz beş ile elli beş doksana tamamladığı için ben kosinüs elli beş yerine sinüs otuz beş yazabilirim. O zaman bunlar birbirini sadeleştirir. yüz altmış derece tamamladığında bakın ben buna ne demiştim? Eksi kosinüs yirmi dereceydi. yüz seksene tamamlayan geniş açı çünkü bu. Bunlar da birbirini sadeleşir. Ama sadece burada eksi kalır. Eksi birdir. Cevabımız B seçeneğinde. Verilen işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Bakın kosinüs kare sıfır. Bu ayrıca dursun. birden itibaren kosinüs sıfırın ben daha önce aslında söylemiştik. Bakın şuradan bahsediyor. Birim çemberi çizdiğimizde şurasıdır. Burası kosinüs ekseni olduğu için, burası sıfır derece olduğu için ve bire karşılık geldiği için kosinüs sıfırın bir olduğunu zaten söylemiştik. Bu bir kenarda dursun. Karesi yine birdir. Şimdi kosinüs kare bir var. Kosinüs kare seksen dokuz var. Bakın buradan birden seksen dokuza kadar seksen dokuz tane sayı vardır. Yine kosinüs kare seksen dokuz dediğimiz bunu doksan derece tamamladığın için sinüs kare bir diyebiliriz. Şunu biliyoruz. Kosinüs kare bir ile sinüs kare bir arasında bir bağlantı var. Ne demek bu? Şunu biz şöyle demiştik yani x kare artı y kare eşittir bir yapıyordu. Ve bir p noktası almıştık.
X ve Y idi. Şurası bakın ben şunu demiştim kosinüsü. Burası da sinüsü demiştim. Ve burası da bir yapıyordu. O zaman biz şunu da sonucu da, şu sonucu da çıkarabiliriz. Burası sinüs, burası kosinüs ise x kare y kare bir yapıyorsa o zaman ben kosinüs kare x herhangi bir açı olsun artı sinüs kare x'in de bir olduğu sonucuna varabilirim. Buradan Pisagor'dan dolayı. O zaman ben kosinüs kare ile sinüs kare birin sonucunun bir olduğunu biliyorum. Bunlar bir yaptı. Zaten başta bir tane bir vardı. Yine burada bakın kosinüs kare iki ile burada seksen sekiz var. O da bir yaptı. Bu şekliyle bakın birden ta kosinüs kare kırk dörde kadar olan ifadeler kosinüs kare kırk altıdan itibaren seksen dokuza kadar olanlarla hepsi toplandığında bir yapar. Yani buradan nokta nokta geldiğinde tam burada kırk dört tane bir vardır. Artı bir tane fazlalık var arada. Arada kosinüs kare kırk beş derece var. Bu eşleşmiyor hiçbiriyle. Çünkü seksen birden itibaren seksen dokuz tane sayı var. seksen dokuz tane sayının kırk dört kırk dört eşleştirdim. kırk dört tanesi bir yaptı. Bir tanesi kaldı. Artı bir de kosinüs kare kırk beş var. Biz kosinüs kırk beşin bir bölü kök iki olduğunu biliyoruz. bir bölü kök ikinin karesi var bir de burada. O zaman burada kırk dört tane bir kırk dört yapar. Bir de başta var. kırk beş artı bir bölü iki de topladığımızda doksan bir bölü ikidir. Bu da kırk beş buçuktur. Cevabımız E seçeneğinde. A B C verilmiş. Buna göre A B C arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın burada sıralama yapabilmek için sinüsle kosinüsü sıralamak kolay. Tanjantı biraz daha farklıdır. Şimdi bakın kosinüs yüz demek eksi kosinüs ne yapıyordu? seksen derece yapıyordu. Ve kosinüs seksen derecenin de bakın sinüs yirmiye eşit, şey sinüs ona eşit olduğunu eksi sinüs ona eşittir. Bu da bakın sinüs seksen derecedir. Hemen bunlar arasındaki sıralamayı yapabiliriz. Bu zaten negatif olduğu için, bu da pozitif olduğu için bundan daha küçüktür. Yani B ile A arasında şöyle bir sıralama var. C nerede? Bunlardan büyük mü, küçük mü? Şimdi bakın yüz dereceyi bulmak için ikinci bölge tabii ki. Şöyle de bir şey yapalım. Tanjantı vermemiştik ama tanjantta bakın şurada tam şuradan geçen şöyle bir eksendir. yüz derecede doksandan biraz büyük şuralarda bir yerdedir. Tanjantı bulmak için şunu yapıyorsunuz. Bu noktadan itibaren geliyorsunuz. Sıfırdan geçip tanjanta gidiyorsunuz. Bakın doksana çok yakın bir değer olduğu için burası eksi birdi zaten. Bu çok aşağılara bir yerlere gitti. Yani şu tanjant değeri veriyor bize. Tanjant yüz değeri. Tabi burada bile değil, yani doksana çok yakın olduğu için bu çok daha aşağılardadır. Bunda çok küçük bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Yani C burada en küçükleridir. C, B, A vardır. Cevabımız A seçeneğinde.
Bir A B C üçgenin iç açılarının ölçüleri A B ve C'dir. Buna göre ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın A B C toplamı yüz seksen derece yapacağı için A artı B ile C'nin toplamı yüz seksen derece, birbirini yüz seksen derece tamamlayan açılarda neydi? Sinüsü diğerinin sinüsüne eşitti. Yani o zaman A artı B'yi madem ki yüz seksen derece C tamamlıyorsa ben bunun yerine sinüs C yazabilirim doğrudan doğruya. Sinüs çünkü ikinci bölgede de artıydı. Ama kosinüs de doğrudan doğruya yazamıyorum. Bunu eksi kosinüs C diyebiliyorum. Çünkü kosinüsler negatifti ikinci bölgede. Buradan iki sinüs C gelir. Buradan ise eksi iki kosinüs C gelir. Bunlar sadeleşirse eksi sinüs C bölü kosinüs C gelir. Bakın sinüs C bölü kosinüs C tanjant demektir. Başta bunu vermedik ama şimdi söyleyelim. Tanjant sinüs bölü kosinüstür. Kotanjant da bunun tersiydi. O da kosinüs bölü sinüstür. O zaman bu da eksi tanjant C'ye eşittir. Cevabımız C seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.